Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, Almanya, birleşmeden bu yana en derin krizini yaşıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı, Avrupa güvenlik sistemini enkaza çevirdi, açıklamasında bulundu. Almanya'da üretici enflasyonu, ÜFE, %45,80'e yükseldi. 1949'dan bu yana en yüksek seviye. Almanya'da tüketici enflasyon 71 yılın zirvesine ulaştı. Eylül'de %10 olan yıllık enflasyon, enerji ve gıda fiyatlarındaki son yükselişle Ekim'de %10,4'e çıktı, AB uyumlu enflasyon %11,6'ya yükseldi. Üretici enflasyonu %45 iken tüketici enflasyonunun %10'larda kalması milyonda bir ihtimal. Zira üreten kişinin maliyeti %45 artarken malına sadece %10 zam yapması demektir bu. Ayrıca doğalgaz birim fiyatı 2021 yılının başında megawatt saat başına 20 euro iken şu anda 200 euro. Tam 10 kat artmış. Yüzde hesabı yapmak gerekirse %1000 artmış. Almanya Başbakanı Scholz'u, Münih'te protesto edenlerden bir kişi, döner 8 euro oldu. Sevgili Scholz, bir dönere 8 euro ödüyorum. Putin'le konuşun, döner yine 4 euro olsun. İtirazında bulundu. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, esrar edinme ve tüketimini yasal hale getirecek tasarıyı tanıttı. Bakan, tasarının kanunlaşması ile devletin bu piyasayı çok daha iyi kontrol edebileceğini ifade etti. Bu olayın maddi kaygıyla mı yoksa ekonominin kötü zamanına gelmesi tesadüfi mi sizin takdirinize bırakıyorum. Almanya'da Bakanlar Kurulu, Hamburg'daki en büyük limanın %24,9 hissesinin Çinli bir firmaya sattı. İlk defa Çin Avrupa içerisinde böylesi büyük bir liman hissesi satın alma imkanına kavuştu. Alman otomobil üreticisi Volkswagen, şirketin şu ana kadarki en büyük tedarik zinciri sorununu yaşadığını duyurdu. Alman Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü, enerji krizi, yüksek enflasyon ve küresel ekonomideki soğumadan dolayı Alman ekonomisinin resesyonda olduğu öngörüsünde bulundu. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, enerji ve enflasyon krizinde ülkedeki hastanelerin iflas etme tehlikesiyle karşı karşıya bulunduğunu söyledi. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, ekonomik durumun 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en zor döneminden geçtiğini belirterek, gelecek yıl ülke ekonomisinin durgunluğa girebileceği uyarısında bulundu. Meloni'nin eski lideri İtalya'nın eski Başbakanı Berlusconi, Rusya lideri Putin'in aslında savaşa girmek istemediğini ama zorunda kaldığını savundu. Böylelikle Avrupa içerisinde Ukrayna politikası ile ilgili çatırdamalar başladı. İngiltere'de son 3 ayda 3 başbakan değişti. 45 gün görevde kalan Liz Truss istifa ettikten sonra yeni başbakan yine seçim yapılmadan belirlendi. İngiltere Kralı 3. Charles, Rishi Sunak'ı başbakan olarak tayin etti. İngiltere'de posta servisi Royal Mail, devam eden grev ve iş dünyasındaki daralmalar nedeniyle Ağustos ayına kadar 10.000 kişiyi işten çıkarma planlarını açıkladı.
Rusya-Ukrayna savaşını çözüme kavuşturmak isteyen Fransa bunu başaramıyor. Putin ile Macron'un araları birkaç metre olan masada oturduğu görüntüler hala hatıralardaki yerini koruyor. Savaş yüzünden Avrupa'nın ağır yara alması yüzünden Macron Katolik Kilisesi lideri Papa Francis'ten, Ukrayna'daki krizi çözmek için Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i ve ABD Başkanı Joe Biden'i aramasını istedi. Bu durum Fransa'nın siyasi olarak aciz kaldığını gösteriyor. Fransa'da yüzde maaş artışı grevleri memurlar ve işçiler tarafından düzenleniyor. PKK terör örgütüne destek veren İsveç'te hükümet değişti. Yeni hükümet Türkiye ile ortak işbirliği istiyor. İsveç Başbakanı Kristersson, Türkiye, terörle mücadelede çok güçlü bir konumda yer alıyor. Bu alanda işbirliği iki ülkenin de çıkarınadır. Yeni bir ülke ile askeri işbirliği yapacaksanız, hassasiyetlerini anlamalısınız. Açıklamasında bulundu. Dünyanın en zengin ikinci adamı Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, ekonomik fırtınaya hazırlanma zamanı açıklamasında bulundu.